Merhaba. Bugün sizleri Türkiye'nin en büyük göllerinden biri olan İznik Gölü'nün sularına götürüyoruz. 2014 yılında keşfedilen 1500 yıllık batık bazilika tarihçiler için büyük bir sürpriz oldu. Peki bu kutsal yapı neden suyun altında? İçinde hangi sırlar saklı? Bu yapı 5. yüzyılda inşa edilen bir kiliseye ait. Büyük ihtimalle Aziz Neofitos'un onuruna yapılmıştı. Ancak bu tapınak neden İznik Gölü'nün derinliklerine gömüldü? Araştırmalar gösteriyor ki MS 740 yılında yaşanan büyük bir deprem bazilikayı yerle bir etti. Yıkılan yapı terk edildi ve İznik Gölü'nün yükselen suları bu kutsal mekanı tamamen yuttu. Suyun 1,5-2 metre altında kalan bazilika, cam mozaikleri, mermer sütunları ve gizemli mezarları ile büyük bir tarih hazinesi. Arkeologlar burada bir Hristiyan azizinin mezarının olabileceğini düşünüyor. Bazilikanın içinde kayıp hazineler, şifreli yazıtlar ve mistik semboller olduğu söyleniyor. Hatta bazı rivayetlere göre bu yapı kadim bir sırrı koruyor olabilir. Bugün İznik Gölü'nün sularına dalarak 1500 yıllık bir sırrı keşfettik. Peki sizce bu yapı sadece bir kilise mi yoksa daha büyük bir sırrın parçası mı? Yorumlara yazın ve beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.